Hepimizin hayatı ve yalnızlığı algılayışımız ve yaşayışımız farklı. Ve aslında benim üzerine çok kafa patlattığım bir şey. Ve açıkçası iliklerime kadar da hissettiğim bir şey. Sergimizin adı Loners in Wilderness. Türkçesi Yabandaki Yalnızlar. Ben Cem Yiğit Üzümoğlu. Dedemden kalan bir fotoğraf makinesiyle işte lise zamanlarında fotoğraf çekmeye başladım. Canon A E bir diye bir fotoğraf makinesiydi. Onunla beraber işte renkli fotoğraflar çekmeye başladım, renkli filmler. Sonrasında yavaş yavaş hevesim arttı, çektiğim şeyler hoşuma gitti, beni heyecanlandırdı. Kameralarımı geliştirmeye başladım. İşte başka kameralarla fotoğraf çekmeye başladım. Kendi fotoğraflarımın banyosunu yapmak istediğim için siyah beyaz fotoğraf çekmeye başladım ve ondan beridir de siyah beyaz çekip duruyorum. Sergi yapma fikri bu fotoğrafların tamamı çekilip banyosunu yapıp tarayıp bilgisayarımda gördüğümden çok çok sonra gelişti fikir. O da şöyle oldu. Ben burada işte bir tane sergiye gelmiştim. Bant Mag ekibiyle bizim hani bir tanışıklığımız var. Onların da sergi yaptığını biliyorum ve kafa olarak da insan olarak da çok iyi anlaşıyoruz. Dedim ki yani hani benim elimde böyle böyle fotoğraflar var. Ben öyle bir seçki yaptım. Sonra tanıdığım çok önemli bir fotoğrafçıdan da benim için seçtiğim iki bin fotoğrafın arasından yüz fotoğraftan böyle bir otuz otuz beş tane fotoğraf seçkisi yapmasını istedim. Yani bilinçsiz bir şekilde aslında fotoğrafları çekerken fotoğraflardaki pek çok kişinin yalnız olduğunu, yalnızlıkla ilişkilendirilebileceğini gördüm ve o yüzden de genel bir tema olarak yalnızlığın bu sergi için uygun olacağını düşündüm. O yüzden de adına Yabandaki Yalnızlar dedim. Bu yalnızca oradaki fotoğraftaki insanlar yalnız olduğu için değil, yani biz de öyle olduğumuz için. Fotoğraflar genelde İstanbul'dan, doğup büyüdüğüm yerden ve daha çok vakit geçirdiğim şehirden. Onun dışında Yunanistan'dan hatırı sayılır <laughs> ölçüde fotoğraf var. Atina'dan, Girit'ten, Peloponez bölgesinden, e, Zaharo şehrinden, küçük bir kasaba. Oradan fotoğraflar var. Balkanlardan fotoğraflar çok var. Daha ziyade Balkan aslında.
Fotoğrafların yer aldığı coğrafya bu belki o beş yüz kilometrelik o çemberin içerisinde kalıyor. Bir tane de İsviçre'den var. <laughs> Onun dışında hepsi aslında bu coğrafyadan. Balkan bölgesinden yani. Şu görünüyor mu bilmiyorum. Mezarlık fotoğrafı, insanın olmadığı ama aslında en çok insanın da toprağın altında olduğu fotoğraf. En çabuk çektiğim fotoğraf o olabilir. Yani geri kalan hepsi önünü görerek, sonrasında olabilecek şeyleri görerek ve düşünerek ve bir kararla çektiğim fotoğrafken bu fotoğraf arabayla gidiyorken yani böyle bir anda çıktı karşıma. Makinem kucağımdaydı. Ama ben bunu çekerken böyle bir şey çektiğimi hiç bilmeden çektim ve yani gördüm neyi çektiğimi ama o kadar çabuk oldu ki ben düşünmedim bile neyi çektiğimi. Mesela bu daha kurgusal. Çünkü Bursa'dan Yalova'ya giderken gemide çekmiştim. Yani deniz seviyesiyle işte hani teknenin arka kapağını birleştirip gemileri sanki arka kapağında yüzdürüyormuş gibi bir yere getirdim çekerken. Sonra da işte bir abi dışarı bakarken bu da aslında arka tarafa bakıyordu. Sonra bekledim ki hani yüzünü göreyim diye. Yüzünü görünce de çektim. Dört tane e, Suriyeli çocuğun olduğu fotoğraf. Fatih'te Hacı Kadın mahallesinde. Dört gün boyunca o mahallede yaklaşık on saat falan yani sokak köpeği gibi takıldım. Yani ilk defa görmüyorlardı beni. Ben de onları ilk defa görmüyordum. Hatta bu kareden böyle yaklaşık bir beş on saniye önce bir tanesi benim fotoğrafımı çekmek istedi. Ben de verdim kamerayı. Benim fotoğrafımı çekti. Sonra şimdi de ben sizi çekeyim dedim. Aldım, çektim. Sonra oradaki çocuk da tam o sırada işte böyle bir hareket yapıyordu. Şu kareyi yakalayacağım diye dışarı çıkmıyorum aslında. Ben bir fotoğraf çekeceğim bugün diye dışarı çıkmıyorum. Ya o gün çünkü bir fotoğraf çekemeyebilirim, çekebilirim. Yani ben hani çıktığım zaman kamerayı alıyorum yanıma.
Yani merak ettiğim yerler var tabii ki ve merak etmediğim çok fazla yer var. E, oralarda geziyorken çekiyorum. Ya fotoğrafın güzel tarafı bir yandan da o gibi geliyor bana. Yani çekerken ki yaşanılan şey ve durumun kendisi aslında fotoğrafın bize gösterdiğinden daha farklı olabiliyor. Yani o teyze İstanbul Havalimanı'nın işte C kapısında uçağa binecek belki iki saat sonra. Elinde torbasıyla muhtemelen birini bekliyor zaten. Ve o bekleyiş de bana pek çok şeyi anlatıyor. Yani genç birinin orada durup da bir şeyi beklemesi farklı olurdu o yaşlı teyzenin orada beklemesinden. Yani neyi çektiğimi bilerek çektim. Bunun benim için bu kadar kuvvetli olacağını fotoğrafa baktıkça fark ettim. Mesela şu da öyle. Bunun ne olduğunu söylemeyeceğim o fotoğrafın. Çünkü bakan herkes aslında benzer bir şey görüyor. Ee, ama aslında görülen şey değil o. Yani o fotoğraf gerçekte o değil. Ya ben bir şey yapmadım fotoğrafa. Hani oynadığım için söylemiyorum. Şunu söyleyebilirim. En beğendiğim fotoğraflardan bir tanesi çok yakın arkadaşım Gary'nin fotoğrafı. Zaten tek kameranın içine bakan nadir fotoğraflardan bir tanesi. Üstü çıplak olan kişi Gary. Çok güçlü bir fotoğraf. Ya bence. Çünkü <laughs> iyi fotoğrafçı olduğum için değil. Gary çok güzel bakıyor. Çünkü hayatında da pek çok şey yaşamış, geçirmiş biri ve bu fotoğrafı aslında şöyle çektik. Kız arkadaşıyla ayrılmışlardı ve yeni eve çıkmıştı. Ve altı yedi yıldır aslında doğup büyümediği bir şehirde kendine yeni bir hayat kurmak zorundaydı. Pek çok zorluğu barındırıyordu ve biz onun evini taşıyorduk ve o yüzden ter, kanter içerisindeydik yani. Ve böyle akşam altı yedi sularında Atina'da inanılmaz güzel turuncu bir güneş çıktı bir anda akşam. Ve dedim ki gel, buraya gel. Evin içindeydik yani, dışarıdan gelen ışık geriye vuruyordu. Arkada da onun komşusu var. Benim de arkadaşım, onun yakın arkadaşı. Daphne, müzisyen. O da böyle arkadan böyle hafif kadraja girmeye çalışıyorken şey oldu. Şu yüzden anlattım bunu. Dediğim gibi ben çok iyi bir fotoğrafçı olduğumu düşünmüyorum ve tecrübeli olmadığım konusunda da zaten yani bunu açıkça söylüyorum yani. Ya bu sergiye gelen insanlar da görecektir. Bu hani benim kendime de yaptığım bir eleştiri. İnsanlarla aramda bir mesafe var. Çünkü ben insanlarla oturup da onlar benimle konuşmak istemediği sürece gidip sizin bir fotoğrafınızı çekebilir miyim? İşte şöyle yapabilir miyim? Böyle yapabilir miyim? Deme cesareti göstermiyorum. Gösteremiyorum. Tabii onu aştım biraz biraz. Ama Gary ile olan dostluğumuz, yani çok çok yakın arkadaşız biz. Gary ile olan dostluğumuz ve samimiyetimiz aslında fotoğrafın o kadar filtresiz ve o kadar duvarsız olmasını da sağladı. O yakınlığın fotoğrafta bence bir etkisi var bu fotoğrafta. Mesela bir tane daha bir yakınlık söyleyeyim. Burada yine Hacı Kadın Mahallesi'nde bir tane teyze var bir bahçenin içerisinde. O benimle konuşmak istedi. O kendi fotoğrafını çektirmek istedi bana ve beni bahçesine davet etti. Ve ben o yüzden onun fotoğrafını çektim arkasında iki torunuyla beraber. Yoksa o fotoğraf olmayacaktı. Yani bu hani aynı zamanda bana da bir şey söylüyor. Beni bir fotoğrafçı olarak buradaki insanlarla aramdaki mesafeyi ve bu ilişkiselliğe dair de bir şey söylüyor. Yani bu benim kendime bir eleştirim aynı zamanda. Ben çektiğim insanla ne kadar yakınlaşıyorsam fotoğrafın da o kadar yakınlaşabileceğini gördüm. O yüzden hani bu iki hikayenin önemli ve güzel olduğunu düşünüyorum. Bugün insanlara bir fotoğrafçı olarak da görünüyor olmam bana iyi hissettiriyor. Çünkü özellikle yani kendimde fark ettiğim bir şey, bir şeyleri yaparken o kadar cesaretsizce yapıyorum ki, o kadar bilmeden, korkarak ve bütün bu önyargıların aslında bir şeyi yaparken o işin yapılabilirliğinin önüne geçtiğini düşünüyorum bu korkuların. Konservatuvar okudum, oyunculuk mezunuyum. Hani cebimde bir şey var. İşte üç beş tane tiyatro oyunu oynadım, cebimde bir şey var. Bir iki tane dizi yaptım, cebimde bir şey var. O yüzden ben bir aktör olarak seyirciye karşı daha rahatım. Ama bir fotoğrafçı olarak o kadar rahat değilim. Ama aslında bu benim korkum. Bu aslında aktörlüğü de kapsayan bir korku. Çünkü insan olarak benim korkum. O yüzden aslında ilk defa ben fotoğrafçı değildim. Üniversitede bir fotoğraf eğitimi almadım. Yani bir iki tane fotoğraf atölyesine katıldım ama o kadar. O da iki tane yani. Onu da aynı kişiden aldım. Ee, onun dışında hani kendim çekerek, kendim kitaplara bakarak, kendim okuyarak geliştirmeye çalıştım. O yüzden aslında ya bu serginin olması yalnızca ya bakın arkadaşlar ben de böyle de bir meziyetim varı göstermek değil. Aksine kendime şunu da ispat etmek. Bir şey yapıyorsan paylaşabilirsin ve bir şeyin iyi ya da kötü olması bunun paylaşılmayacağı anlamına gelmez senin tarafından. Çünkü en nihayetinde ortada bir şey var ve iyi de olabilir, kötü de olabilir. Bir şeyden korkmadan, çekinmeden paylaşmak, bundan da mutlu olmak. Çünkü yalnızca birileri beni sevsin, birileri benim işlerimi sevsin diye bir şey yapmak çok sakıncalı. Ve bu, bu çekinceyle de iş üretmek bence çok sakıncalı. Fotoğrafların kendisine, siyah beyazlığına kadar aslında böyle daha sade ve daha samimi bir yeri tutmaya çalışıyorum ben. Yani müzecilik, bilmem necilik değil de yani ya bir fotoğraf, ben bunu çektim.
Gel bak, bakmak istiyorsan. O yüzden hani ben yaptığım şeyin de bana bir şey öğrettiğini düşünüyorum. Mesela diyelim ki bir tiyatro oyunu yapmak istiyorum ben. Nitekim yapmak istiyordum da. İşin içerisinde maddi durum giriyor. E, tabii ki bütün bu maddi durumun arkasında büyük politik bir dünya da var Türkiye'de yaşanılan. Bu ülkenin politik bulutları ve bu, bu bulutlar içerisinde bir şey yapabilmek ve yapamamak giriyor. İşin tutması, işin batması giriyor. Sen bir yazar, yönetmen, oyuncu olarak yapabileceğin şeyleri yapamaz hale geliyorsun. Bu yalnızca dış güçlerin <laughs> oyunu olduğu için değil ama aynı zamanda iç güçlerin de çok büyük bir oyunu. Yani insanın kendine yaptığı bir şey bu. Korkmak, çekinmek ve kendini geri çekmek. Ve ben bunu kendime çok yaptığımı biliyorum. Aslında bu işte benim ilk defa kendime bunu yapmadığım bir iş oldu. Hiç bilmediğim ya da çok az bilgi sahibi olduğum bir alanda, daha öncesinde hiç tecrübem olmayan bir alanda, şunu da göz önünde bulundurarak bunları söylüyorum. Bir oyuncu olarak biliniyorum. Bir oyuncu, işte fotoğrafçı, bir manken oyuncuyla aslında benzer bir şey yapıyorum günün sonunda. Ben aslında mesleğim olmayan ve pek çok insanın da kendi mesleği dışında bir şey yaptığında o insana sevgi dolu bakmadığı ya da işte manken de oyuncu oldu, oyuncuydu müzisyen oldu, oyuncuydu fotoğrafçı olduğu yapıyorum aslında. Ee, ama bunu da hiç çekinmeden yapıyorum. Çünkü kimseye bir şey ispat etmek için yapmıyorum. Yalnızca kendime bir şey ispat etmek için yapıyorum. Yaptığım şeyden de keyif alıyorum. Yani ben bu sürecin kendisinden keyif alıyorum. O yüzden de mutluyum yani bunu yaptığım için. İlk kişisel fotoğraf sergim Loners in Wilderness. İzleyen herkese, daha doğrusu fotoğrafları izleyen herkese çok teşekkür ederim.